Bu şampiyona Türkiye Ferdi Şampiyonası. Biliyorsunuz Büyükler Türkiye Şampiyonası'na herkesin katılma hakkı var. Katılım biraz düşük bu organizasyona. Çünkü derece alamayacak sporcuların çoğu bu turnuvaya katılmamayı tercih ettiler. Genelde bizim milli takımın aday kadrosu, milli takımda oynayan sporcular, alt kadrolar, işte Yıldızlar Gençler'de Avrupa'da derece yapan sporcular, Yıldızlar ve Gençler'de gelecek vadeden sporcuların katıldığı bir organizasyon haline dönüştü. Aslında bizim <laughs> istediğimiz de buydu. Dolayısıyla elit sporcuların katıldığı bir organizasyon bu. Buradan biz Türkiye klasmanına sporcular belirliyoruz. Bu klasmana giren sporcuları da hem Avrupa şampiyonalarında hem uluslararası arenalarda hem dünya şampiyonası hem olimpiyatlarda kullanıyoruz bu sporcuları. Seçiyoruz. Teknik komite tarafından da değerlendiriliyorlar. Kamplara alınıyorlar. Dolayısıyla onun için çok önemli. Neye göre hani milli takım seçiliyor? İşte milli takım seçme kriterlerinden bir tanesi de bu Türkiye Şampiyonası.